Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün ikinci dokunulmazlığı alan yarışmacıyı size açıklama zamanı geldi. Birinci yarışmacı belliydi. Şimdi sıra ikinci yarışmacıda. Kimler kimlerle yarıştı? Kim ilk önce elendi? Kim en sona kaldı? Ben hepsini size açıkçasını söyleyeyim. İlk bugünkü düelloda ilk veda eden isim Atakan oldu. Sonra ikinci vedayı gerçekleştiren Seda oldu. Ve Nefise ve Ogeday en sona kaldı. Lakin Nefise öyle bir performans gösterdi ki ilk altı canla açılıp oyuna başladı. O altı candan sadece beşe kadar düşürdü. Yani bir tane oyunu kaybetti. Bir tane oyun. O kadar oynadı. Üç tane yarışmacıyla yarıştı. Sadece bir kez bir oyunda Ogeday'a yenildi. Diğerleri hep kendisi yendi. Gerçekten onu tebrik ederim. Yani Nefise bugünkü gösterdiği başarı anlatılmaz, tadılır. Ve son olarak Ogeday'la yarışarak ve dokunulmazlığı alan yarışmacı şimdi şu an ekranda gördüğünüz Ogeday mı yoksa Nefise mi? Sizce ikinci dokunulmazlığı kim kazandı? Hazırsanız size açıklıyorum arkadaşlar. Bugünkü ikinci dokunulmazlığı alan yarışmacımız, açıklıyorum, Nefise oldu. İkinci dokunulmazlığı alan Nefise. Ama bugünkü başarısını izleseydiniz emin olun hepiniz derdiniz ki Nefise gerçekten hak ettin derdiniz. Çünkü Nefise bugün öyle bir yarıştı ki anlatılmaz gerçekten. Helal olsun diyorum Nefise. Nefise ikinci dokunulmazlığı alan yarışmacı oldu. Yarın Ogeday Atakan ve Seda birbiriyle yarışacaklar. Bakalım orada kazanan veya kaybeden kimler olacak? Onu da yarın göreceğiz. Evet. Birinci dokunulmazlığı alan belliydi zaten. İkinci dokunulmazlığı alan Nefise oldu. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kal diyelim mi? Evet. Birinci dokunulmazlığı alan Batuhan, ikinci dokunulmazlığı alan Nefise. İki yarışmacımız İstanbul'u tamamen garantilediler arkadaşlar. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.